Evet gençler, uzun bir aradan sonra yine beraberiz. Şimdi göğüs iki tavuğumu şöyle ortadan kestim. Dibe kadar inmiyoruz. Alttan bütün olacak. Bakın ayrılmıyor. Şura bütün olacak. Çevirelim. O kestiğim araya biraz tereyağı attım. Siz sıvı yağ da atabilirsiniz. Suyunu tavuk salıp çektikten sonra tereyağını attım. Şimdi bu aralara biraz tereyağı döküyorum. Bakın. Sosluyorum yani. Kaşar peynir de koyulabilir. Çedar peynir o aralara koyulabilir. Evet. Şu şekilde üzerini kapatacağım. Biraz tuzunu serpelim. Tuzu şöyle bir küçük tatlı kaşığı ama üzerine az dökelim. Sosa atalım. Çok atmadım. Bakın bir tatlı kaşığından biraz ayırdım. Sostan da o kendisi çekecek zaten. Yağına tuz attım çünkü. Eyvah, bir parçayı kopardık. Evet, üzerini kapatıp üstü altı kızarıncaya kadar çevirerek pişireceğim. Ardından da o aralıkları çedar peynirleri koyacağım. Baharat istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Ben sadece kaşar koyacağım ya da çedar koyacağım. Elimizde ne varsa. Evet, tavuk kemikleri ve deri parçalarını yaklaşık bir saattir bu şekilde kaynatıyorum. Önce harlı ateşte, daha sonra kısık ateşte kaynattıktan sonra bu şekilde suyunu çıkarıyorum. Ardından yoğurt çorbası yapmayı planlıyoruz. Evet, kemikli tavuk suyu, tavuklarımızı haşladık. Böyle bir suda suyundan azıcık bir kaseye aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı un ve 1 su bardağı yoğurt ilave ettim. Suyum kaynayınca yavaş yavaş bunu ilave ederek kaynamaya bırakacağım. İçerisine de ben şehriye katmayı planlıyorum. Siz katmasanız da olur. Şehriye de katabilirsiniz. Evet. Gördüğünüz gibi yoğurtlu karışımımı içine attım. Bir diş sarımsak. Mis gibi bir şifa çorbası. Tavuk suyuna sarımsaklı yoğurtlu çorbamız. Tuzunu atalım beraber.
Tuzum bir tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Tavuğumuz pişiyor bir taraftan. Bu akşamki menümüz yoğurtlu çorba ve kaşar peynirli tavuğumuz. Yapalım arkadaşlar. Şimdi tavuğumu ters çeviriyorum artık. Evet, şu gördüğünüz aralara kaşarları yerleştirelim. Çedar ve kaşar karışık yapacağım dedim. Şöyle bunu buraya koyalım. Bu pek olmayacak gibi. Açık yerlere önce koyayım. Çedarları şu şekilde aralara yerleştirelim. Kaşar. Bu üzerinde eriyene kadar kalacak arkadaşlar. Şu şekilde maşayla da açarsanız bir kısmı yağın içine eriyecek. Evet. Gördüğünüz gibi tereyağımı erittim. Size bir Cemile teyze tavsiyesi. Hiçbir zaman yağlı tavanıza almadan bırakmayın. Çünkü en güzel yağ burada. Pilavı bile yağlarsanız tavasında mutlaka gezdirin. Evet, çorbamız. Şimdi tavuğumuz da bu şekilde eridi. Şu kenardakileri bilerek ben kızarttırdım. Kızarmış peynir ve tereyağı mis gibi. Afiyetler olsun gençler.